Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere ki bilmiyorsanız şimdi de göreceksiniz, anlayacaksınız. Yayınlarda ben kostüm V S'leri yapıyorum. Gerek izleyicilerin birbirleriyle olan V S'lerini, gerek benimle e, izleyicilerin V S'lerini yayınlarda paylaşıyorum ve bunların güzel olanlarını videoya atıyorum. Şimdi e, Türkiye'de uzaylı şöhretine sahip olan üç oyuncudan bir tanesi şu anda oyunda aktif ve yayında da beraber konuştuk. E, bununla kostüm V S'si atacağız. Ama ki burada bakın parlak Mortis'i de var zaten. E, normal kostümlerin hiçbirini alamayacağım ona ben. Çünkü iki bin yirmi birde başlamış. Ben de iki bin yirmi yılına özel bir kostüm varsa onu alıp belki yenebilirim ama hangi kostümün iki bin yirmide olur bilmiyorum. Davet ettim, bakalım ne olacak. Şimdi evet. Benim en güvendiğim kostüm Şeytani Mortis. Parlak Mortis yok bende. Ee, o yüzden en güvendiğim kostüm bu. Tekrar göstereyim hatta. Ama onu çekmeyeceğim tabii ki. Parlağı varsa kesinlikle e, şeytanisi de vardır onun. Tüccar Gale chatte diyorlar ama Tüccar Gale var mıdır? Yok mudur iki bin yirmide? Bir deneyelim abi, bilmiyorum. Çektik bakalım. Konseptimizde beş tane kostümü alırsa Tüccar bakalım iyi oyundu. Dur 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 dur. Sakın gitme. Tüccar yoksa tamam. Okey. iki bin yirmi kostümü olarak Tüccar Gale iki bin yirmi kostümmüş. Yayından yazlar, bilmiyordum abi. Tamamdır. Şimdi bu kardeşimiz de Ozan. Benimle yaşıt zaten. iki bin yirmide başladığı için ben iki bin yirmide ilk PES'in geldiğini ve Tüccar Gale'in o zaman satıldığını bilmiyordum. iki bin yirmi birde başladığından dolayı iki bin yirmi dahil bugüne kadar geçen tüm süre içerisinde oyuna gelen bütün teklifleri, bütün paketleri, bütün kostümleri satın aldığını düşünüyorum ben. Ee, o yüzden altın kostümleri ne kadar vardır bilmiyorum. Ee, ben normal kostümlerden çoğu kişide olmadığını düşündüğüm kostümleri alayım ona karşı. Bakalım onlar var mıdır acaba? Mesela ne olabilir onda olmayacağını düşündüğüm. Ee, bir tane aşamalı kostüm alayım. Büyücü Byron. Bakalım aşamalı oynamış mı o zamanlar? Bu da eski kostüm olabilir. iki bin yirmi bir olduğu için. Belki iki bin yirmi kostümü de Büyücü Byron olabilir, bilmiyorum. Bir daha profile gireyim. iki bin yirmi bir. Yine iyi oyundu, tamam. Bu da herhalde iki bin yirmi olanı. O zaman normal parayla satılan kostümlerden alayım. Onların hepsi vardır büyük ihtimal. Şuradan başladım. Ee, Draco. Neydi? Korkunç Şövalye Draco'ydu herhalde adı. Aynen. Bu büyük ihtimal vardır zaten. Bekleyelim. Tamam. Başka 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 başka. Hmm, yine böyle sağlam kostümlerden alabilecek oldum. Az önce de bir arkadaşa çekmiştik. Virüs Charlie. Bu da vardır büyük ihtimal. Sonra Fang Guardian, Athena Piper, Ares Nani, e, Kötü Kraliçe Pam, Kabus Pam falan. O kabus muydu onun adı ne? Unuttum. Ondan çekeceğiz abi. Virüs Charlie de vardır. Uzaylı kesin vardır. Tamam, okey. Ee, Fang Guardian'ı da aldım. Hemen ben ona Fang önereyim. Hiç aramakla uğraşmasın. Ben artık çok kostüm seçtiğim için kostümlerin yerli, karakterlerin yerini ezberledim artık.
Tamam. Kötü Kraliçe Pam. iki yüz doksan dokuzlardan efsanevi kostüm olarak e, düşündüğüm. Kötü Kraliçe Pam geldim. Hemen onu da öneriyorum. Önerdim. Bakalım ki kesin vardır zaten. E, doksan dokuz taşa indirimle gelmişti. Hatta belki yetmiş dokuza da gelmiş olabilir. O da mı var sende? Kokuşmuş Pam. Adı buymuş bu arada. Tamam, ben onun olmadığını, onun olup olmadığını bilmiyordum. Kokuşmuş Pam. O da varmış. Bu da varmış. Tamam. Ee, başka başka başka. Ares Nani demiştik. Ares Nani alalım abi. Ares Nani aldık. Onu da öneririm hızlıca. Zaten bende olan kostümlerin şeyi hepsi vardır onda. Bende olmayıp onda olan kostümler neler olabilir diye söyleyeyim. Vanara Frank kesinlikle onda vardır. Ares Nani de var zaten aynen. Vanara Frank'i de olduğunu düşünüyorum ama bende Vanara Frank yok mesela. Bende ne var? Ee, Hayalet Şövalye Frank. Ben bunu aldım. Ona Hayalet ona dur yanlışlıkla Brock önerdim ya dur. Kastı bilgisayar. Tamam. Frank alsın. Frank'te büyük ihtimal Vanara Frank vardır. on yüzlü Grom ben aldım indirimde. O da vardır onda diye düşünüyorum. Bakalım var mıdır? Vanara'da varmış. Bu varsa Hayalet Şövalye Frank'i de vardır. Nice. Güzel. Mesela o yok bende. Başka başka başka. Hani böyle ara ara gelen kostümlerden belki ee, Kızakçı Griff alabilirim. Bakalım o ara gelen tekliflerdeki Kızakçı Griff'i almış mı? Şimdi hani oyun eski kostümleri de getirse hani şunları da alın işte siz yeni başladınız falan. Büyük ihtimal onları da almış olacaktı. Başka başka başka. Bu da var. Hmm, ne olabilir ne olabilir şöyle. Tamam. Ee, parlak Mortis'i var. Bakalım. Bakalım şeytani Mortis'i var mı? Parlak Mortis'inin profilde olduğunu gördük. Uzaylı bir yener abi. Var abi. Oo var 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 var. <laughs> Kesinlikle. Dur dur dur. Hokeyci Mortis'i var mı? Yakın zamanda aldım ya ben bunu. Hemen abi çek yapıştır. Ulan Mortis'i de hiç sevmiyorum oynamasını var ya, bilgisayardan var ya hiç güzel değil. Ya olmaz olur mu ya? Kesinlikle var. Hani hiç Z Otis dünya şampiyonu gaz falan da çekmeye gerek yok. Ee... Tomruk Spike. Karanlık Lord Spike'tan farklı olarak altın Grom almış mıdır? Birazdan altınlara da başlayacağız. Bakalım altın kostümleri ne durumda? Tamam. O zaman başlıyoruz. Bende olan altın üç tane kostüm. Altın tikle başlayalım. Kendisine tik önereyim hatta. O da hızlı şey yapsın. Altın kostümlerinden var mıdır acaba altın tiki?
Aa, bu şey var. Yengeçlik. Altın tiki yoktur büyük ihtimal. Altın kostümleri de hani öyle ki ee, bu oyun bu oyunda parayla altın alamıyorsunuz. Belli bir noktadan sonra altına e, oyun size erişim vermiyor. Yani ne yaparsanız yapın, seviyeleri fullledikten sonra altın kostüm almak için altın kalmıyor hesapta. Mesela seviyeye göre sıralayalım. Hepsi on birdir zaten. Aynen, hepsi on birdir. Yine baktım abi. Evet, yine baktım. iki bin on bir hesabı olmasına rağmen iki bin yirmi bir. Grom önerelim. Grom var mı abi? Grom, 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 Grom. Ben bulamadım abi. Altın Grom var mıdır? Zannetmem. Ama Frank Grom, Frank'in Grom, on yüzlü Grom. Bunlar kesin vardır. Tamam, on yüz. Fra-, Frank'in var mı? Frank'in Grom. Bu da vardır. Bu da yine geçen sene falan gelmişti. Aynen, bu da var. Başka acaba ne olabilir? Ulan bu kostüm kesin yoktur. Bunu da almamıştır. Yani bu da alınmaz falan. Ben bugün almıştım. mister Ejder'i ben kesin almıştır onu. <laughs> Almaz olur mu? Buna bakalım. Karpuz hoş geldin, merhaba. Yeni mi geldi o? Kanka inan haberim yok. Bende olduğu için dükkanı görmedim. Çok rahat. Çok rahat. Başka başka başka. Yani şimdi onda olmayacağını düşündüğüm net olarak hani iki bin yirmi iki bin yirmi bir civarlarında aşamalı oynamış mı bilmiyorum. Bu iki bin yirmi, iki bin, iki bin yirmi bir olabilir bu ya. Bu iki bin yirmi birde gelmiş olabilir. O zaman Çakabey oynuyor muydu? Bakalım abi. Aşamalı falan güç ligi o zaman oynamıyor olabilir. Belki de vardır. Yani şu oyuncu iki bin on sekizde oyuna başlasaydı. O bende var mı? Ay lanetli Penny. İsmini de nasıl değiştirmişler abi. Bu kaçakçı, bu ay lanetli laneti. Yani bunların arasında ne fark var? Birini hırsız yapmış abi. O zaman son olarak Akıncı Bo çekeyim. Çünkü diğerlerinin hepsinin olduğunu düşünüyorum. Dur dur dur. Santa Stu çekeyim. Şey, Noel Baba Stu. Çünkü bu onlar oyuna henüz gelmedi. Geldiğinde almış mı bakalım? Geldiğinde almış mı? Almıştır ya. Bir de bu dediğim gibi bende olan kostümler. Aa! Aa, Stu yok mu? Yapma. Stu'su yoktu herhalde.
Ben yani ya videoda Stu, Stu'nun kostümleri olarak ben şunu söyledim. Başsız Stu varsa kesinlikle Noel Baba Stu'yu almaya gerek yok. Başsız Stu animasyonu inanılmaz. Kostüm yani harika bir şey. Bu varken Noel Baba Stu'yu almaya bence çok gerek yok. Pahalı. Aa varmış bu arada aynen. Tamam, demek ki o düşünmüş olduğum şey doğru değilmiş. Ne varsa geldiğinde oyuna başladığında hepsini almış. Ee, peki duyuyordur beni Ozan. Oyunda en sevdiğin kostüm hangisi? Bir de onu al bakalım. Onu al görelim. Oyundaki en sevdiğin kostüm hangisi? Ben mesela en sevdiğim kostümü alayım oyundaki. Benim oyunda en sevdiğim kostüm. Ya ara ara değişiyor ama şu an aklımda kalan şu. Valkyrie Janet. Benim oyundaki en sevdiğim kostüm bu. Bayağı güzel. Bakalım o kadar kostüm var. Hangi kostümü en sev en çok seviyorum? Altın Genji mi? <laughs> Oh, nice. O da güzelmiş. Aa doğru, Patenci Amber'dı benim en sevdiğim. Doğru doğru. E, Valkyrie atıyoruz abi. Doğru, unuttum abi en sevdiğim kostüm hangisi. Benim en sevdiğim bu. Onun da en sevdiği kostüm Altın Kenji'ymiş. Evet. Bu videoda ne yaptık? Uzaylı şöhretine sahip Ozan kardeşimle kostüm V S'si attık. İlk başta onda olmayan kostümlerden bir iki tane çektik. O zamanlar oyunu oynamadığı için. Ama diğer türlü oyuna başladığından bu yana oyuna gelen bütün kostümleri aldığını gördük. Ve oyunu oynadığı zamanlarda Kupa Amerika Colt kostümleri teklifi denk gelseydi Ozan'a onların da hepsini hiç düşünmeden alırdı. Ee, sadece Liminal kardeşimizde var bunların hepsi. Bizim yayınlara denk geldiğimiz kadarıyla Türkiye e, ülke sınırları içerisinde. Onun dışında hepsine sahip olan kimseyi ben görmedim. Bu şekilde Ozan kardeşime de teşekkür ediyoruz. Denk geldikçe bakalım video çekmeye çalışacağız. Hadi bakalım. Let's go.